Abiler cümleten selamünaleyküm. Abiler çok efsane bir Osmanlı sıkma tanıtacağım size. Ustası Yusuf Çelik. yedi on bir milim ölçülerinde full damarlı Osmanlı sıkma tribüşon objeden. Abi piyasadakiler gibi on iki on üç gram da değil. Dev on dokuz gram. Şu renk geçişlerini görüyorsunuz değil mi? Ustası Yusuf Çelik. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle teyidini görün. Ustadan aynı malzemeyi görüyorsunuz zaten. Videoya resim ekleyemediğim için şöyle şimdi içini göstereyim size abiler. Malzemedeki damarlara bakın. Dostlar objesi yirmi üç yirmi dört binden aşağı yok. Damar yapılarına bakın. Abiler şu damar yapılarına bakın. Yakınlaştırayım hatta biraz. Abiler on dokuz buçuk gram. Dev boy Osmanlı sıkma. Piyasası on beş on altı bin liradan aşağı değil. Güzel bir fiyata vereceğim. Türkiye'de olmayan bir fiyata. Abiler aldım diyen bir abimize şu güzellik kaç para biliyor musunuz? Abiler aldım diyen bir abimize sekiz bin beş yüz lira hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Türkiye'de böyle bir şey yok. Ustası Yusuf Çelik. Osmanlı sıkma tribüşon objeden on dokuz buçuk gram. Üst düzey bir malzeme abiler. Mükemmel bir Osmanlı sıkma. Teyitini de gördünüz. Alan kişiye teyitini de atarım. Ustadan da sorabilir. Alan bin hayrını görsün. Dostlar Türkiye'de böyle bir fiyat yok. Alan bin hayrını görsün. on dokuz buçuk gram Osmanlı sıkma sekiz bin beş yüz lira.